Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinizi ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ee, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet şekilde göstermek istiyorum. Hmm, evet. Tibi göremiyoruz. Yine ışık yansımasından dolayı sevgili dostlarım. Evet ilk böyle dışarı doğru bir böyle bir yollar sanki böyle bir yola çıkıp anında bir karar değiştirip sanki bir iki ayrılma olacak. Yani burada e, çıktığınız bir yolda gittiğiniz kişiyle sanki bir, e, nasıl söyleyeyim o başka bir şey, sen başka bir yola gidecek gibisin ama yolun aydınlık ve ferah diyebilirim. Evet, e, burada <laughs> ilk gördüğüm, şöyle size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir insan var. Bakın, şu tam şurada görebiliyor, keşke görebilseniz. Bakın bir kuş var. Burada böyle bir haber bir kişi sanki böyle e, nasıl nasıl söyleyeyimse dört gözle bir haberi bekliyor ama o haber karşısında duruyor sanki karşısında durduğu için bu haberin gelmesi çok kısa bir süre alacak diyebilirim yani tam böyle temiz güzel bir haber gelecek sevgili dostlarım Evet arkadaşlarım burada da e, şöyle söyleyeyim size. Bir, iki, üç, dört tane ayrı yol var. Sanki dört tane ayrı seçeneğiniz olacak önünüzde. Ya da bir düşünceden öbür düşünceye geçiyorsanız sanki böyle e, bu dört ayrı yol. Hani bunu mu yapsam şunu mu yapsam onu mu yapsam derken hani bir kararsızlık içine giriyorsun ama bu sanki düşündüğün her yolda açık gibi duruyor. Yani e, ferah bir yol bu. Ama demek ki senin düşüncen e, artık olumlu ve ferah diyebilirim. Çünkü hangi yola düşünürsen düşün orada genişleme var. Düzelme var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım burada da bir akrabadan ya da yakın bir e, nasıl söyleyeyim çok yakın bir arkadaş. Hani böyle dersin ya hani kan bağı değil can bağı da olabilir. Anladın mı? Yani bir akrabadan bir haber alacaksın. Bu haberle birlikte olduğun yerden başka bir yere hareket edeceksin. Yani bu sanki böyle sen önden gidip bir iş çözeceksin ya da sen önden gidip bir çalışma yapacaksın. Yani bu sana bir yol açılacak. Yani sana bir imkan açılacak. Bu yani illa şimdi dersin hani ya benim başka bir işim var. Hani belki bir görüşme yaptım, belki bir konuşma yaptım. Bu da olabilir ama olduğun yerden başka bir yere sanki böyle bir davetle, bir istekle gidip bir e, çalışma imkanı. Sanki daha sonrasında aile götürme gibi. Hani burada e, yük eşya göremiyorum. Tek, tek sizi görüyorum. Sanki öndensiz gidip bazı şeyleri, e, belki bir ev tutulacak, belki çalışılacak, belki olacak bilmiyorum. Hani önden gidip sanki böyle bir imkan, bir olanak sağlanıyor size. Yani bu ee, dediğim gibi hani kan bağı da olabilir, can bağı da olabilir ya da çalışma şirket gibi bir şeyle haber beklediğim bir olayla belki bir çalışmaya gideceksin yurt dışına, yurt içine bilemiyorum. Böyle bir şey de olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet e, burada sevgili dostlarım sanki böyle <laughs> her şey yolunda giderken böyle birden ters tepetakla gitmeye başlamış. Sanki böyle çok verimli olan bir şey kurak olmuş. Yani kenarda böyle kurumuş gibi duruyor ama ya niye böyle işim gücüm ters gidiyor? Hani her şey yolundaydı. Bu ama senin önün yolun açılıyor ama senin yine de bir geriye bakışın var. Sanki böyle küçük şeylere takıyorsun gibi. Yani ee, o günleri istiyor olabilirsin. Belki o günlerde çok bolluk bereket içindeydin. Belki çok sevgi doluydun. Belki her şey yolundaydı, aşk hayatın yolundaydı, iş hayatın yolundaydı. Şu anda sanki hani böyle kurak bir şey var gibi. Hani bir şeylerde böyle bir sorun var gibi. Ama ee, yani bunun üst tarafını açık gördüğüm için sen eğer bunu kafana takmazsan senin yine böyle önün yolun aynı bereketliğe çıkacak gibi duruyor. Yani üretkenlik artacak gibi duruyor. Evet e, böyle söyleyebilirim. Evet e, burada şöyle söyleyeyim seven biri aşık biri yani burada böyle durmuş içine çökmüş ya beklediği haber gelmedi ya istediği duyguyu alamadı bilmiyorum ama ya da böyle hayalleri havada kaldı yani burada çökmüş resmen böyle çökmüş üst tarafta bir kalp var ama uzakta olan bir insan var. bakın kadın ya da erkek demiyorum ama bir kişinin sanki böyle bir inadıyla uğraşıyorsunuz yani aslında siz sevdiğini biliyorsunuz ama sanki böyle adım atmıyor, inat yapıyor gibi. E, bu da sizi böyle bir e, çökertmiş. Ama şöyle söyleyeyim, hani sanki e, yani takıldığınız sorunlar ya da takıldığınız sorun sanki geçmişinle ilgili gibi. Ya da geçmişe uyan özlem gibi. Anladın mı? Bununla ilgili bir e, bir haber olabilir ya da. Ee, geçmişte verdiğin çabalarının belki karşılığını bulacaksın bu kişiyle ilgili. Yani bu seni aşk hayatında hani çökmüşsün ama acaba hani terk mi oldu, bir şey mi oldu, boşanma aşamasını bilemiyorum ama yani özleneceksin. Anladın mı? İlla ki sana bir haber gelecek. Çünkü özleyecek. Yani o mutluluğu gerçekten e, geri alacaksın. Ama bu e, bilemiyorum. Gerçekten istediğin bir şey mi? Çünkü seni böyle çökmüş olarak görüyorum Hani gelse de geç kalacak gibi Anladınız mı yani Sende olan duyguları e, Sanki böyle öldürüyor Sen Kırgınlık artık hani Kızgınlık da değil artık Kırgınlığa geçmişsin diyebilirim Evet e, Sevgili dostlarım burada bir konuda Gerçekten kararsızsın hani böyle Tek başına görüyorum seni e, Ama arkada da Bir ev var yani sanki böyle Bir ev bir yuva ya da almak istediğin bir şeyle ilgili olabilir ama keşke yanımdaki de biraz benim gibi olsa, biraz bana destek verse. Anladın mı? Orada yani belki maddi anlamda yalnız kaldın. Yani ben hangi birini halledeyim? Evin bakayım, onlara bakayım, onun bakayım ya da işte yani bir destek arıyorsun sanki arkada bir hane var ama. Sanki yine de ben şöyle söyleyeyim. Sanki bir destek alarak almak istediğiniz bir evde herhangi bir şey varsa ya da eee bilmiyorum hani bu evle ilgili bir sorun çözülecek gibi diyebilirim hani e, ya destek alacaksınız ya bu evle ilgili bir sorun var aile içinde hmm, belki hak ediş miras anladın mı bu evle ilgili <laughs> destek göreceksin diyebilirim evet e, sevgili Çok arkadaşlarım şöyle söyleyeyim size bakın burada bir tane yarasa var. Ama yarasa böyle kanatlarını açmış. Yarasayı genelde uğursuz olarak söylerler ama ben yarasa falda gördüğüm zaman senin maddi anlamda bir kazanca geçeceğini ya da ee, uzun süredir olan bir şanssızlığın varsa böyle durduysan iş bulamıyorsun belki bilemiyorum yani bir şanssızlığın belki aşk hayatında her şey onda aşk hayatında şanssızlığın var belki sen istiyorsun karşı taraf seni istemiyor bu yarasa şanstır bu konuda böyle bir şans elde edeceksin ama eğer maddi anlamda falan bir şey varsa ciddi bir kazanıma geçeceğin bir sürede yani senin sanki böyle işin yolun bereketlenecek açılacak şans bir şans elde edeceksin e, bu iş hayatında olabilir aşk hayatında olabilir ama bir şans bir şans elde edeceksin diyebilirim evet burada gerçekten artık böyle e, ununu elemiş duvara asmış bir insan var artık şöyle söyleyebilirim hani böyle sıkıntılarından ...belki çocuktan, belki eşten... ...belki aileden olan bir sıkıntıdan... ...böyle bir ferahlamaya geçecek. Sanki inceleyip böyle... ...sık dokuduğu bir olayda... ...artık hani hep böyle ezilmiş... ...maddi anlamda... ...ya da böyle... E, ...susması gereken anlamda... ...ama artık e, mutlu... ...anladınız mı? Yani rahat... ...o eler duvara koyduğuna göre... ...artık bu konuda... E, ...bir rahatlamaya geçmiş. Yani... Bilmiyorum sırtındaki yükler mi azaldı? Ya da işte sana kötü söyleyen birini e, ya da seni korumaya alan birisi mi var? Yani şimdiye kadar belki sessiz kaldı artık. Yani bunlar ne istiyorsunuz? Siz gibi böyle bir korumaya da alındıysa bu da seni mutlu eder. Bu şekilde de bir mutlu olabilirsin. Evet sevgili dostlarım. Şimdi tabağımıza Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım şu sizin hane içine girecek olan parayla ilgili. Bakın bir iki üç bir para tek geliyor, bir iki para arkadan gelen iki para birbirine bağlı. Yani bilmiyorum yani alamadığınız bir parayla ilgili bir çözümleme de olabilir. Hanenize böyle bir para girişi var. Evet dostlarım bakın burada elinizde bir zincir var. Bir olayı zincir gibi böyle çekiyorsunuz. ağırlığı taşıyorsunuz. Vicdan yükünü taşıyorsunuz. Sanki bilemiyorum hani yapmamanız gereken bir olaya mı imza attınız? Ya da size karşı böyle bir şey mi oldu? Bir şeyi elinizden bırakmıyorsunuz. Hani oyun onun yükünü de bırakmıyorsunuz. Belki de affedemediğiniz biri. Belki bilmiyorum geçmişten süre gelen bir olay. Yani hala ucunu tutmuşsunuz. Belki de onun sorumluluğu. Hep sizin üstünüzde olan bir olay. Yani o zincirin ucunu bırakmanız gerekiyor artık. Bunu söyleyebilirim. Yani onu artık bırakıp o vicdanın rahatlığını edinmeniz gerekiyor. Yani kendinizle birlikte ağır bir yük taşıyorsunuz. Evet e, sevgili arkadaşlarım bakın burada böyle bir surat var ama hiç güzel bir yüz değil. Sanki böyle bu senin huzurunu mutluluğunu haline karışan, bilemiyorum bu surat hiç hoşuma gitmedi. E, yani senin huzurunu kaçıran bir insan kadın ya da erkek demeyeceğim ama e, bilmiyorum bundan sanki böyle huzursuz oluyorsun istemiyorsun yanında çevrende istemediğin birisi. Sanki böyle bir şeyden mi şüpheleniyorsun? Bu da olabilir. Yani böyle senin huzurunu bırakmamış. Ya da sana söz veren bir kişi sözünde mi durmadı? Yani belki kötü bir şekilde yakalandı ama hala sözünde durmayan birisi. Bilemiyorum. Yani buradaki yüzü hiç beğenmedim. Böyle hanenizin içine sanki böyle bir huzursuzluk veriyor. Kötü elektrik veriyor. Sanki böyle problem yaratıyor. Siz çözdükçe hala o problemleri sanki böyle sürdürüyor. Sanki böyle ım, bağır olan bazı şeyleri yani böyle nasıl söyleyeyim sanki böyle gizli güçler, gizli tılsımlar. Yani senin huzurunu bozmak için sanki e, ya bir şahıs ya da birisi bir şey yapıyor. Yani senin hanenin bir gün iyisen bir gün kötüsün sanki. iki gün iyisen 15 gün kavgalısın. Gibi. Anladın mı? Bir şekilde bir müdahale var. Yani e, bu kötü bir enerji de olabilir bu gördüğüm kötüyüz sanki böyle kötü bir enerji de olabilir evet burada kendini beğenen kibirli birisi var arkadaşlar böyle küçük dağları ben yarattım diyor her şeyi o bilir diye böyle kibirli yani bilmiyorum iyi de yaklaşsanız ılımlı da yaklaşsanız böyle kibirli birisi bu yani bundan bence uzak durun. Hiç ona yaranmaya çalışmayın. Uzak durun. Yani iyi de da iyi de kötü davranmayın. Uzak durun. Bu insandan kibirli bir insan bu. Bundan uzak durun. Evet sevgili dostlarım burada bakın iki tane kalp karşı karşıya duruyor ama küçük kalpler. Sanki böyle yeni başlayan bir sevgi. Ya da çok sevdiğiniz bir insan giderse kalpler de küçülür. Hani böyle ne olduğunu bilemediğiniz bir şey de olabilir. Hani burada da kalpler küçülebilir. E, bu kırgınlıklar da kalpleri küçültebilir. İnşallah öyle değildir. Yeni başlayacak güzel bir aşktır sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Kalbiniz boşsa. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.